Değerli arkadaşlar, merhabalar. Ben Nevin DOMBAYCI, sınıf öğretmeniyim. 4. sınıf okutuyorum bu sene. Biliyorsunuz ki telafi eğitimleriyle başlamış olan canlı derslerimizde ekran paylaşımını çok sık yapmaktayız. Bazı öğretmen arkadaşlarımızın grafik tabletler alıp bunun üzerinden çalışmalar yaptıklarını görmekteyiz. Ben size ayna ile nasıl ders işleriz bunu anlatmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi bir ayna var elimde. Yani bu cep aynası olabilir, makyaj aynası olabilir, yani herhangi bir ayna olabilir. Laptopumuzun kamera bölümüne gördüğünüz gibi takıyorum bu şekilde. Arkadan destek olsun diye şöyle kitaplarımı koydum. Evet, görmüş olduğunuz gibi aynayı taktıktan sonra benim çalışma kağıdımla direkt aynanın etkisiyle ekranda çocukların karşısında oluyor. Bu şekilde ekranda her şeyi yapabilirsiniz. Diyelim ki çalışma kağıdınız bitti. Değiştirebilirsiniz. Test mi çözeceksiniz? Yine ekran paylaşımı yaparak testleri de çözebilirsiniz bu şekilde. 500 liraya, 700 liraya grafik tablet almaya gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bu şekilde çok faydalı oluyor. Yani bunu denemenizi kesinlikle isterim. 5 liralık bir tane <laughs> ayna ile çok güzel derslerinizi yürütebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi elimdeki ne varsa direkt öğrencilerimin karşısında. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Hoşça kalın. İyi çalışmalar diliyorum. Hepimize sağlıklı, mutlu, başarılı bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Hoşça kalın.